Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Yerde yarattığı ve yerden çıkan, gökten inen ve göğe çıkan her şeyin şerrinden, gece ve gündüzün afetlerinin şerrinden, hayır dışında bir şeyle gece kapıyı çalan her misafirin şerrinden, hiçbir dindar ve facirin aşamadığı Allah'ın mükemmel kelimelerine sığınırım. Allah'ım, senden irtidat etmeyen bir iman, tükenmeyen bir nimet ve nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle birlikte ki onlar ne güzel arkadaştırlar. Sonsuz cennetin en yüksek makamlarında Hazreti Muhammed ve tertemiz en hayırlı âliyle oturmayı nasip etmeni istiyorum. Allah'ım, korkumu gider, kusurlarımı ört, sürçmelerimi engelle. Sen, senden başka ilah olmayan Allah'sın. Birsin, hiçbir ortağın yoktur. Mülk senindir, hamd sana mahsustur. Sen her şeye kadirsin. Allah'ım, senden istiyorum. Çünkü sen kendisinden istenen, övülen, birlenen ve ibadet edilensin. Sen bolca veren ve ihsan sahibisin. Göklerin ve yerin yaratıcısısın. Yücelik ve ikram sahibisin. Küçük büyük, hatalı kasıtlı, hatırlattığın ve unutturduğun veya unuttuğum bütün günahlarımı bağışlamanı istiyorum. Çünkü sen günahları çokça bağışlayansın. Sen cebbarsın, sen Rahmansın, sen Rahimsin. Sen merhamet edenlerin en merhametlisisin. Allah'ım, senden, senden başka ilah yoktur ile istiyorum. Ey benim ve her şeyin ilahı! Ey vahid, kendisinden başka ilah olmayan, her şeyin ilahı olan, vahid ve kahhar olan ilahım! Hazreti Muhammed'e ve aline salat ve selam etmeni istiyorum. Bana benim ihtiyaç duyduğum ve sana yakışan, senin bildiğin şeyi yapmanı istiyorum. Allah'ım, gözümün ulaşamadığı, isteğimin elde edemediği, kullarından birine vaat edip de niyetimin ulaşamadığı şeyleri bana vermeni istiyorum.
veya yarattıklarından birine verdiğin hayrı bana vermeni istiyorum. Şüphesiz ki onu senden istiyorum. Rahmetinle senden istiyorum ey Rabbim. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi, ey alemlerin Rabbi. Allah'ım, gizli, saklı, mübarek, tahir, fert, vitr, vahid, ehad, samet, kebir ve göklerin ve yerin nuru olan müteal isminle istiyorum. Zatına verdiğin isminle istiyorum. Çünkü sen şöyle buyurmuşsun: Allah göklerin ve yerin nurudur. Ben senden istiyorum ey göklerin ve yerin nuru. Ben senin dediğin gibi diyorum. Kendini isimlendirdiğin gibi seni isimlendiriyorum. Ey göklerin ve yerin nuru! Hazreti Muhammed'e ve aline salat ve selam etmeni istiyorum. Küçük büyük, hatırlattığın unuttuğum, hatalı kasıtlı bütün günahlarımı bağışla. Çünkü sen tövbeleri kabul eden ve merhamet eden Allah'sın. Ey Allah! Ey göklerin ve yerin yaratıcısı! Ey Zülcelali vel-İkram! Ey yardıma çağıranların kendisinden yardım istediği! Ey imdat isteyenlerin imdadına koşan! Ey isteyenlerin isteklerinin son sınırı! Sen üzüntülülerin üzüntülerini giderensin. Sen gamlıları rahatlatansın. Sen zorda kalmışların dualarına icabet edensin. Sen alemlerin ilahısın. Sen merhamet edenlerin en merhametlisisin. Sen üzüntüyü giderensin. Her isteğin son sınırısın. Her ihtiyacı karşılayansın. Hazreti Muhammed'e ve aline salat ve selam eyle. Bana sana yakışan şekilde davran. Senden başka ilah yoktur Rabbim. Sen efendimsin, ben ise kulunum. Perçemim senin elindedir. Kötülük işledim, nefsime zulmettim. Günahımı itiraf ettim, hatamı ikrar ettim. Ey ihsanı bol, ihsan senin elinde olduğu için senden istiyorum. Ey göklerin ve yerin yaratıcısı, ey Zülcelali vel-İkram, kulun ve elçin olan Hazreti Muhammed'e ve aline, yarattıklarından hiçbirisine etmediğin salavatlarınla salat ve selam et. İsrailoğullarına denizi yardığın kudretle beni her zalim, hasetçi, düşman ve muhaliften korumanı istiyorum.
Kendisiyle dağı onların üzerinde bir gölge yaptığın isminle korktuğum ve sakındığım şeyden beni korumanı istiyorum. Allah'ım, onları seninle def ediyorum. Şerlerinden sana sığınıyorum. Onlardan sana iltica ediyorum. Onlara karşı senden yardım istiyorum. Allah'ım, Rabbim, sana hiçbir şeyi ortak koşmam. Senden başka hiçbir dost edinmem. Allah'ım, Hazreti Muhammed'e ve Ali Muhammed'e salat ve selam eyle. Önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, üstümden, altımdan beni koru. Allah'ım, sana sığınırım ey mülkün sahibi. Mülkü dilediğine verir, dilediğinden alırsın. Dilediğini aziz eder, dilediğini zelil edersin. Hayır senin elindedir. Şüphesiz sen her şeye kadirsin. Geceyi gündüze sokarsın, gündüzü geceye sokarsın. Ölüden diriyi çıkarırsın, diriden ölüyü çıkarırsın. Dilediğine de hesapsız rızık verirsin. Ey dünya ve ahiretin Rahman ve Rahimi! O ikisinde dilediğine verirsin ve dilediğine engellersin. Hazreti Muhammed'e ve Ali Muhammed'e salat ve selam eyle. Bana merhamet et. Borcumu ödeme kolaylığı sağla. Günahımı bağışla. İhtiyaçlarımı karşıla. Şüphesiz sen her şeye kadirsin. Allah'ım, sen melik olduğun için ve dilediğin her iş olduğu için senden istiyorum. Allah'ım, gerçek bir iman, şüphe barındırmayan sabit bir yakin, beraberinde kibir olmayan bir tevazu, dünya ve ahirette senin cömertliğinin şerefine kavuşturan bir rahmet istiyorum. Şüphesiz sen her şeye kadirsin. Allah'ın salatı Hazreti Muhammed'e ve tertemiz pak aline olsun. Rahmetinle ey merhamet edenlerin en merhametlisi. Sübhane Rabbike Rabbil izzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ma's selavat.